7. soru. Bir fizik öğretmeni her doğru cevabın bir puan değerinde olduğu, ayırt ediciliği yüksek olan, yani bileni ve bilmeyeni ayırt edebilen bir testi öğrencilerine uygular. Alınabilecek en yüksek puanın 50 olduğu bu sınavdan. Bak kaç puanmış demek alınabilecek puan? 50. O zaman şöyle de düşünebiliriz. Bu testte 50 soru var ve her bir soru 1 puandır. Doğruya 1 puan, yanlışa 0 puan ya da cevap verilmemişse yine 0 puan. Peki sınavdan geçme puanını aritmetik ortalama olarak belirlemiş. Ha. Bu sınavdan geçme puanını ne olarak belirlemiş? Aritmetik ortalama. Peki aritmetik ortalama şu anda belli mi? Hayır, belli değil. Ne zaman belli olacak? Ben bu testi öğrencilerime uygularım. Çocuklar cevaplar verirler. Siz her bir çocuğun cevaplarını puanlarsınız. Bir puan ataması yaparsınız. Her bir öğrencinin aldığı puanları toplayarak ve öğrenci sayısına bölerek ortalamayı bulmuş olursunuz. O zaman aritmetik ortalamayı kim belirlemiş olur? Grup belirlemiş olur. Dolayısıyla burada bir bağıl ölçütten bahsedebiliriz. Bunu bilin lütfen. Sınava katılan öğrencileri puan ortalaması kaç imiş? 36. Dağılımın tepe değeri kaçmış? 45. Ha. Ortancası kaç? 41, yani medyanı. Peki standart sapma miktarı kaç? 3. Testin rancı kaç imiş? 30 olarak ifade ediliyor. Peki 30 değil mi? Şuraya bakayım. Tam göremiyorum. Pardon. Rancı kaçmış? 50'ymiş. Peki. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bu seçeneklere geçmeden önce şöyle bir dağılım çizmeye çalışalım. Bu verilere bağlı olarak şöyle ifade edebiliriz. Bu bir puan frekans dağılımı olabilir. Buraya puan diyoruz. Buraya da frekans diyoruz. Frekans neydi? Sıklık tekrar sayısı. Puan. Minimum puandan maksimum puana doğru. Bakıyoruz. Şimdi bu testten alınabilecek en fazla puan kaçtı? 50 idi. Tamam. Kaç en düşük alınabilir o zaman? 0 puan. Peki aritmetik ortalama kaç olarak hesaplanmıştı? Puan ortalaması 36'ymış. Peki 36 şurada bir yerde olabilir. Burası 36. Ortanca dağılımın tepe değeri 45, ortancası 41. Ortanca medyan demek. 41. Şurası medyan. 41. Ve tepe değer kaçmış? 45 imiş.
Öğretmenlerim, şu dağılım şöyle bir dağılımdır muhtemelen. Şöyle bir dağılımdır. Şurada 45'te tepeye çıkıyor ve buradan iniyor. Neden 50'ye getirdim? Şundan dolayı. Range kaç? 50. Range ne demek? Bir sınavdan alınan en yüksek puanla en düşük puan arasındaki fark range'ı veriyor bize. Bu sınav 50 soruluk bir sınav. Öyle mi? Alınabilecek maksimum puan 50. Range 50 ise en düşük puandan en yüksek puandan en düşük puanı çıkardığımızda kaç buluyoruz? 50 buluyoruz. O zaman demek ki bu sınavdan en fazla 50 alınmış. Öğrencilerden biri ya da birkaçı 50 almış. Biri ya da birkaçı 0 puan almışlar. Range 50. Dağılım çarpık bir dağılımdır. Neden? Bakın mod burada. Medyan burada. Aritmetik ortalama ise buradadır. Çarpık dağılımlar. Bu dağılım nasıl bir dağılım? Şöyle bakıyoruz. Bakın elinizle tokatlıyorsunuz. Hangi elinizle tokatladınız? Sol elinizle tokatladınız ve burası yamuldu, çarpıldı. Puanlar sağ tarafa yığıldı, sola kaydı, soldan yığılmalı. Sola çarpık, soldan çarpık diye ifade edebiliriz. Dağılım böyle bir dağılım. Böyle bir dağılımın özelliği nedir? Öğrencilerin aritmetik ortalama bakın burası. Öyle mi? Aritmetik ortalama burası. Öğrencilerin çok büyük çoğunluğu, hatta şöyle ifade edilebilir, %50'den fazlası ortalamanın üzerinde puan almıştır diye ifade edebiliriz. Bu dağılım sola çarpık. Sola çarpık ya da sağa yığılmalı. Sola yazabilsem. Sola çarpık. Buna bir çözüm bulmamız lazım. Sola çarpık, soldan çarpılmış, sağa yığılmalı. Diğer adı sola çarpık olduğu için negatif kayışlı diye ifade edilir. Bunda tabii ki gerekçesi var, detayları var. Şimdilik buna gerek yok. Biz böyle bilmemiz yeterli. Buna bağlı olarak ne diyor? Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Bu test başvuru sayısını çok, kontenjanın sınırlı olduğu durumda kullanılabilir. Hayır. Başvuru sayısının çok olduğu, kontenjanın sınırlı olduğu durumda dağılım şöyle olmalıydı. Şöyle olmalıydı. Çok kişi düşük puanlar almalıydı. Çok az kişi yüksek puanlar almalıydı. Bu sağa çarpık bir dağılım olurdu. O zaman demek ki bu değil.
Öğrencilerin yarısı bu testten başarılı olmuştur. Bir dakika. Öğrencilerin yarısı bu testten başarılı olabilmesi için dağılımın normal bir dağılım olması gerekirdi. Yani aritmetik ortalamanın sol ve sağ tarafının yaklaşık eşit olduğu dağılıma normal dağılım diyoruz. Bu da değil o zaman cevap. Öğrenciler fizik dersinde oldukça farklı bilgi düzeyindedirler. Şimdi öğrencilerin fizik dersinde oldukça farklı bilgi düzeyindedirler diyebilmemiz için standart sapmanın geniş olması gerekirdi. Bu çok önemli. Ama bakıyoruz ki zaten dağılım sola çarpık bir dağılım. Ve öğrencilerin büyük çoğunluğu benzer puanlar almışlar. Büyük çoğunluğu bakın maksimum puana yakın puanlar almışlar. Mod dediğim ne? Tepe değer. Yani en çok tekrar eden değer değil mi? Ve medyan bize neyi veriyor? Bir dağılımdaki tam ortadaki değeri veriyor. O zaman oldukça farklı düzeyde olabilmeleri için dağılımın bir basık dağılım olması gerekirdi. Yelpazenin geniş olması ve aşağı yukarı benzer aralıklarda puanlar almış olmaları gerekirdi ki geniş bir yelpazeye ihtiyacımız vardı ve sapmanın da standart sapmanın da büyük olması gerekirdi. O zaman cevabı burada değil. Puanların dağılımı sola çarpıktır. Dikkat et lütfen. Yani dağılım negatif kayışlıdır. İşte cevabımız budur. Puanların dağılımı sola çarpıktır. Yani dağılım negatif kayışlıdır. Cevap bu. En yüksek puan alan öğrencinin puanı 41'dir. En yüksek puan alan öğrencinin puanı 41 değil. Biz range'dan anlıyoruz ki zaten bu sınavdan alınabilecek maksimum puan 50 idi. Çünkü 50 maddelik bir testti. Ve range değeri de 50 çıkmış. Range neydi? Maksimum puandan minimum puanı çıkarmak idi. 50 olabilmesi için range'ın en yüksek puan 50, en düşük puan 0. Bak 50 oldu. O zaman en yüksek puan aslında kaçmış? Yani en yüksek puan alan öğrencinin puanı aslında 50'dir. Cevabı bu da olmaz.